Şimdi bakın, burada ilk candan Adem yaratıldı diyelim, ilk insan
Nefsi vahide den yaratıldı.
nefsi vahideden yaratıldı. Sonra ondan yaratıldı.
Ardından eşi.
Oysa geleneksel algıda, geleneksel algı demeyeyim, Tevrat'ta, Kitap-ı Mukaddes'in o Tekvin kitabında en başında işte Allahu Teala Adem'i yarattı.
Tekvin kitabında tabii.
Sonra onun uyukladı, uyudu cennette. Uyurken işte uyandı, bir baktı ki yanında biri var. Sen kimsin dedi. Dedi ki işte ben senin eşinim, Havva'yım.
Havva'yım.
İşte beni sana Allah uygun gördü ya da senin için, beni senin için yarattı. Öyle ifadeler var. Bu ifadeler rivayet tarikiyle bizim kültüre de geçti.
İsrailiyat daha çok tarikiyle, rivayet tarikiyle girdi.
Geldi. İşte İsrailiyat deyince insanların canı sıkılıyor. Başlar başlamaz İsrailiyat deyince, ama ne olursa olsun.
Ama İsrailiyatın da hani türleri var kendi içinde fakat evet.
Ne olursa olsun oradan geldiği belli. Yani oradan geldi ve iş artık tanınmaz hale geldi. Biz ayetleri anlayamıyoruz şimdi. Yani rivayetlere bakarak, hele ki bu rivayetlerin şeyle, yani kitap mukaddesle birebir örtüştüğünü görünce yani şüphelenmek hakkımız. Şimdi sanki Kur'an-ı Kerim'de o konuda bilgi yok da.
Yok da ekstra oraya müracaata mecbur kalıyoruz gibi.
Evet, sanki biz illa bir yerden, illa biz şimdi bir yerden bir şey almak zorundaymışız gibi böyle bir zorunluluk hissettiriliyor. Ondan sonra da rivayetleri esas alıyor, ayetleri yorumluyoruz.
Ona göre yorumluyoruz.
Ne oluyor bu? Nefs-i vahideye Adem diyoruz. Ondan yaratılan eşine de Havva diyoruz. Ama metin buna müsait değil ki.
Şimdi hocam yani ondan şeyden yaratık kaburga kemiği falan filan bunlar güme mi gidiyor?
Tabii geliyorum.
Bir de kaburga kemiği <laughs> meselesi var biliyorsunuz.
Tabii o da var. Aynen Araf suresi 189.
Ondan derken.
ayete de bir gönderme yapayım. Huvellezî halakaküm min nefsin vahidetin. İşte burada da geçiyor. Ve ceale minha zevceha. O nefsi vahideden, sizi yarattığı nefsi vahideden insanoğlunun eşini de yarattı. Liyesküne ileyha. İşte hayat onunla sükun bulsun, huzur bulsun diye erkek ve dişi yaratılışının orijinini veriyor.
Hı hı.
Şimdi geleneksel algıda ve Tevrat kaynaklı, Kitap Mukaddes kaynaklı. Tevrat kaynaklı derken de yani oradaki bilgi de Allah tarafından verildiyse bunu da dışlayan bir yapımız oluşsun istemiyorum.
Eyvallah.
Ama ben oradaki bilginin de ilahi bir bilgi olduğuna kani değilim. Çünkü orada söylenenle aynı konuda burada söylenen birbiriyle çelişmez, olmaz.
Eyvallah.
Burada söylenen orada söyleneni açıklayıcıdır ya da onun bir başka aşamasını ortaya koyucudur.
Evet.
Bu hakikati görmeden böyle hadiye rivayetten başlayarak ulu orta gitmeyelim.
Ulu orta. Evet.
Çünkü mesela o geleneksel algıda Hazreti Havva'nın Hazreti Adem'in kemiğinden yaratıldığı söyleniyor.
Yaratıldı. Hı hı.
Ve onun üzerinden şimdi bir edebiyat geliştiriliyor.
Üretiliyor tabii. Kadına bakış üretiliyor, erkeğe bakış üretiliyor.
Diyor ki işte evet tabi işte kadının eğri olduğu, yaratılış olarak eğe kemiğinden yaratılması, onun tabiatında bir eğrilik bulunduğunu, nasıl ne hikmet bilinmez.
Birçok şey çıkıyor.
Yani eğe kemiğinden yaratılan kadın eğri oluyor da eğe kemiğinin asıl sahibi olan erkek dümdüz oluyor. Nasıl oluyorsa bu?
Evet.
Yani böyle bir erkek egemen algı bu yaratılışa enjekte ediliyor.
Evet.
Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Kadın erkek için yaratılmış oluyor.
Evet.
Yani diyelim ki asıl muhatap erkek, kadın onun için çerez gibi oluyor yani.
Hı hı. Hı hı.
İkinci, üçüncü dereceden bir yaratık gibi algılanıyor ve daha kafadan bir eksiklikle itham ediliyor.
Hı hı. Evet.
Erkeğe muhtaçlık
O zaman ahseni takvim sadece erkek için söz konusu oluyor.
oluyor. Tabi.
Havva için ya da işte kadın için söz konusu olmuyor.
Öyle bir şey yok. Zaten tabi cennette de bütün ödüller erkekleredir, kadınlara bir şey yok. Böyle böyle bir algı. Yani
Bunu gören, algılayan çağın zihniyetiyle de feminist bir zihinle donanan kadınlar tepki geliştiriyor. Bu sefer her şeyi reddeder hale geliyor.
ondan sonra diyoruz onlar dinsiz.
Hadi bakalım ifrat tefrit.
Halbuki onları buraya kimin getirdiğini sormuyoruz da işte sondan başlayarak insanları kötüleyen, dışlayan yaklaşımlar ortaya koyuyoruz. Canım Allahu Teala ne dediyse biz ona iman ederiz.
Amen.
Allahu Teala öyle dediyse öyledir vesselam.
Bitti.
Fakat Allahu Teala'nın ne dediğini anlamadan başka argümanları devreye sokarak Allah'ın demediğini demiş gibi sattık mı o olmuyor işte o zaman.
Tabii. Evet, evet, evet.
Böyle kadını suçlu, erkeğin payandası gibi algılayan görüşler doğru olamaz.
Hı hı, hı.
Niçin? Çünkü mesela Bakara suresi 187. ayet kadınla erkeği bir hakikatin iki parçası olarak tanıtıyor.
Tabii.
Hunne libasun leküm ve entüm libasun lehunne.
Tabii.
Kadınlar sizin için, siz de kadınlar için bir örtüsünüz. Birbirini tamamlayan unsurlarsınız. Biri diğerinden daha kaliteli olmuyor. Biri diğerinden daha az kaliteli olmuyor. Biri diğeri için payanda olmuyor. Erkek kadına ne kadar muhtaçsa kadın da erkeğe o kadar muhtaç. Neticede bu ikisinin ortak adı insan. İnsan diye bakmak durumundayız. Erkek ve kadın diye bakıldığı zaman yani kullanımları doğru anlayamayız.
Evet. O Tevrat merkezi yorumlara baktığınızda kadın sanki ayrı bir tür gibi algılanıyor hocam.
Niçin?
Yani insan türü eşittir erkek, kadın ayrı bir türmüş gibi adeta <laughs> ortaya çıkarılıyor.
Öyle gerçekten.
Böyle enteresan bir yorum.
Çok ikinci sınıf bir bakış var.
Evet, çok çok problemli, sıkıntılı.
Yani hem ayrı bir bakış hem ikinci yani bir derece düşük yani. Öyle öyle geliyor.
İşte o tabii, kavvamiyet meselesindeki o bir derece farkı falan onlar da yorumlanıyor bu sefer.
Korkunç şeyler bunlar. Tabii ayıp ettin. Hepsinin argümanını bulmuşlar yani.
Bulmuşlar ama onları iyi anlamak gerekiyor işte.
Yani başka taraftan başlayınca ayetleri eviriyorlar.
Yani ben öteden beri söylüyorum. Rivayeti esas alırsanız ayeti tevil etmek zorunda kalırsınız. Bunun tersini yapacaksınız. Ayeti esas alacaksınız. Rivayet eğer ayete uygunsa başım gözüm üstüne, değilse bunun naklinde sorun vardır, aidiyetinde sorun vardır diyerek ona mesafeli duracaksınız. Bizim ümmet rivayete sarıldı, ayete mesafeli duruma geldi. Bunun tersi olmalıydı.
Evet.
Ayete sarılmalı, rivayete mesafeli durmalıydı. Reddetmeliydi demiyorum. Ayetle örtüşeni, evet onu sorgulamalıydı.
Dikkatli olmalıydı.
Acaba doğru mu geldi diye. Yani oradan bakmak varken tersine bakılıyor.
Evet.
Şimdi bakın Yusuf Bey. Şeyde diyor ki Hucurat suresinde bir yere geleceğim. Israrla sözü oraya hazırlıyorum. Hucurat suresinde yaratılıştan söz eden ayette Hucurat 13. ayette buyuruyor ki Rabbimiz. Ya eyyühennas, hani bu konuyu konuşurken bu ayetleri okumazsak insanlar derler ki niye okumuyorsun hepsini? Okuyalım.
Peki.
Ya eyyühennas, ey insanlar, inna halaknaküm, sizi biz yarattık. Min zekerin ve unsa. Bir erkekten ve bir dişiden yarattık. Şimdi bizim ilk yaratılışımızı. Peki bu ya eyyühennas ifadesindeki ey insanlık ailesi kelimesi Adem'i ve Havva'yı içeriyor mu içermiyor mu? Ey insanlar dendiğine göre bunların en başındaki ilk insan nesli kastediliyor zaten.
Tabii. Tabii.
Orayı istisna ettirecek bir sebebimiz yok.
Dışlayacak bir sebep yok.
Yok. Orada şimdi bu ayette diyor ki min zekerin, herhangi bir erkekten ve unsa ve herhangi bir kadından. Buradaki zeker kelimesi nefsi vahideyi, ünsa kelimesi de zevci karşılar. Henüz burada bildiğimiz Adem ve Havva henüz yaratılmadı. Çünkü eğer Hazreti Adem yaratılmış olsaydı bir defa ya eyyühennas ifadesi kullanılmazdı bir. İkincisi min zekerin di ve unsa diye nekre kelimeler kullanılmazdı. Bu defa denirdi ki mine zekeri vel unsa.
Belirtili olurdu. Tamam.
O erkekten ve o kadından derdi.
Ve o kadın.
Böyle demiyor. Böyle demiyorsa buradaki zeker ve unsa kelimelerinin aslında Nisa suresi 1. ayetteki nefsi vahide ve zevç kelimesini karşılıyor ya da Araf suresinde demin okuduğum 180 kaçıncı ayetti?
Zevç.
O ayetteki 189. ayetteki nefsi vahideyi ve zevcini karşılıyor.
Amenna. Amenna.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Hazreti Adem'in, yani ilk insan neslinin yaratılışından söz eden bu ayetlerde bakın nefsi vahide, zeker, ünsa ifadeleri kullanılıyor. Bunlar mutlak insan anlamında oluşmuş bir insan manasına gelmiyor benim algıma göre. Kur'an'da yaratılışta erkeklik ve kadınlığa dair ilk vurgu Nisa suresinin bu birinci ayetinde sözünü ettiğim cümleden sonra geliyor.
Evet.
Yani bizi, insanoğlunu Allah nefsi vahideden yarattı, ondan eşini yarattı ve besse minhuma, o nefsi vahideden ve eşinden de yaydı.
Yaydı.
Yaydı ricalen kesiren.
Çoğalttı. Ha.
Öyleyse yani bu hücrelerden bir erkek ve bir dişinin yaratılması gerekmiyor. Birden pek çok erkek ve pek çok kadınlar yaratılır. Bir erkek ve bir kadın yaratıldıya işi indirgemek doğru değil. Yani ayete aykırı yani. Bakın nefsi vahidede bir cinsiyet yok. Ve halaka minha zevcehada bir cinsiyet yok. O meselenin henüz hücresel boyutuyla ilgili ifadeler. Zeker ve ünsayı da Hucurat Suresi 13. ayetteki zeker ve ünsayı da ben nefsi vahide ve zevç gibi algılıyorum. Bunun dışında erkeklik ve kadınlık manasına gelebilecek cinsiyet anlamında ayrım bunlardan sonraki aşamada. Hani şeyde 6. Zümer suresi 6. ayette dedim 8 tür, 8 canlı Allah yarattı, indirdi.
En'am o anlam.
Enam, evet. O türün aslında buraya monte edilebileceğini düşünüyorum. Yani o tür, o sekizli yapı aslında muhtemelen buradaki pek çok erkek ve pek çok kadını da karşılayabilir. Bu benim algım. Yani bu illa %100 doğru olmak zorunda değil. Oradaki 8 canlıyı 8 tür hayvan diye algılayan görüşlere de saygılıyım. Hadi orayı göz ardı edelim.
Hı hı.
Ama burada nefsi vahide ve eşinden Allah ilk defa o yapıdan, o türden, o hücresel yapıdan bir anda birçok erkeği ve birçok kadını yaratmıştır.
Amenna.
Bir tane erkek ve bir tane kadın değil. Ne oluyor böyle olunca? Yani bunun bize ne faydası var? Çok büyük faydaları var. En azından Araf suresinin 12. ayetini doğru anlamamızı sağlayacak. 11. ayetini. Araf suresi 11. ayet. Böyle hep üstünden geçiyoruz. Sormadan geçiyoruz. Yani okuyoruz mealden o hiç dümdüz gidiyor. Soru soran yok. Anlamak isteyen de yok.
Evet.
Öyle gidiyor. Bakın.
Bir okuyalım bakalım.
Bakın ne buyuruyor. Estağfirullah. Ve lekad halaknâküm. Biz sizi biz yarattık. Thümme savvarnâküm. Sonra size çeşitli suretler verdik. Thümme kulna lil melaiketi. Sonra meleklere dedik ki üscüdü li Adem'e. Adem için secdeye kapanın.
Secde. Evet ki onu
Kim bu? Bakın sizi yarattık diyor, yaratılan bir sürü insan var.
tabii.
Savvarnâküm, size şekiller verdik dedi. Bir sürü insan var. Küm, çoğul, çoğul. Bir sürü insan yaratılmış.
Hı.
Tıpkı ricalen kesiren ve nisaen ifadesini karşılar bu aslında.
Hı.
Onları yarattı. Şimdi tür olarak Adem için secdeye kapanması isteniyor. Bu Adem aslında bir adam olmak zorunda değil.
Değil.
Bir türe meleklerin onlar için hizmet etsinler diye Allahu Teala'nın onları yarattığı yorumu yapılabilir ya da Bakara suresi 30. ayeti konuşurken söyleyeceğim. Başka bir anlam ihtimali daha var. Yani halife olarak görevlendirilen Adem'e, hani peygamber olarak görevlendirilen Adem'e dair bir vurgu gibi algılayacaksak orada söyleyeceğimiz başka şeyler çıkacak. Ama burada özel olarak çoğul ifadeleri kullanıldıktan sonra ve lekad halaknâküm, sizi, küm, hepinizi biz yarattık.
Bir daha okuyalım hocam. Sizi biz yarattık na
Thümme savvarnâküm, sonra hepinize biz suretler verdik.
bir suret verdik.
Thümme kulnâ lil melâketi. Sonra bakın hep sonra.
Sonra sümme. Hep sonra meleklere dedik.
Sonra meleklere dedik ki üscüdû li Adem'e, Adem için secdeye kapanın.
Evet.
Bu Adem işte insanlık türünü temsil eden ifade. Bir özel isim olmak zorunda değil.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi bu, yani bunu böyle düşününce ne oldu? Bakın neler oldu.
Bu Adem türü içerisinde de peygamber olarak bir şahıs da bulunması gayet normal.
Tabi hatta o ilk yaratılan insan türünün içinde ilk insanın Adem olmasına da mani bir durum yok.
Adem. Mani bir durum yok.
Hiç orada bizi rahatsız edecek bir şey yok.
Evet.
Gayet olabilir.
Ama onu o türle birlikte düşünmek lazım.
Evet.
Buradaki mantıkla beraber bir topluluk haline düşünmek lazım.
Şimdi biraz sonra tabii
İlk yaratılıştaki bulunanları. Hocam size biraz nefes aldırayım ben. Şöyle bir şey bölünecek mi zihniniz?
aldırma Yusuf. Evet. Bir şey daha söyleyeyim.
O zaman bölmeyelim.
Bir şey daha söyleyeyim sonra siz buyurun.
Bölmeyelim, buyurun. Tamam.
Bu ne oluyor yani? Bunu böyle düşününce elimize ne geçiyor? Öyle ya yani niye bu kadar zorlanıyorum ben? Ve 10 yıllardır bunu söylemeye çalışıyorum. Niye? Derdim ne? Bazı çok temel soruların böylece cevaplandığını düşünüyorum.
Amenna.
Bir, evet, kadına bakıştaki çarpık yapı kadının yaratılışından başlatılıyor.
Müşkiller halloluyor. Evet.
Bu erkeğe mahkumiyetten, mecburiyetten kaynaklanan mantık, kadın erkeğin eğe kemiğinden yaratılınca otomatik eğri oluyor ve eksik oluyor zaten.
Eğri oluyor.
Birisi için yaratılmış oluyor. Yani asıl oyuncu diyelim erkek, kadın yardımcı oyuncu oluyor.
Top toplayıcı.
Öyle gibi bir şey oluyor. Bir defa bakın bu gidiyor.
Evet.
Bu çarpık yanlış bakış gidiyor. Bir. İki. Herkes konu genellikle ateistlerin istismar ettiği, bazen de hani adam niye böyle düşündü diye sorduğunuz zaman böyle niye düşündü sormadan önce niye böyle düşündürttük diye sormak lazım.
Evet.
Ne diyor adam? Diyor ki Adem'le Havva ilk iki insansa, bu insanlar o ikisinden çoğaltıldıysa nasıl evlendi bunlar?
O zaman Adem parçasıyla evlendi.
Çocuklar nasıl evlendi?
Adem'in, Havva'nın kızları var, erkekleri var. Farklı batınlarda doğmuş. Her doğumda ikiz oluyordu. Her doğumdaki ikiz öbür doğumdaki ikiziyle evleniyor. Böyle bir çözüm ortaya konuyor.
Eşleştirme.
Ne derseniz deyin. İsterse aynı anda doğan ikisi evlensin, ister aynı ana babadan olduktan sonra biri 5 sene önce, biri 5 sene sonra doğsun. Ne fark eder yani? Bu onların kardeş olmasına mani değil ki.
Tabii.
Yani böyle bir evlenmeye, bunu savunmaya bizi niye götürüyoruz?
Yok. Tabii rahmi değiştiriliyordu falan. Bunlar tekellüflü teviller.
Yok ya ne gerek var bütün bunlara? Ve besse minhuma ricalen kesireni ve nisaen ifadesi var da bu. Yani bu boşuna mı burada bu? Burayı bunu gördüğünüz zaman bir anda birden çok insanın yaratılmış olmasını kabul edince hani kardeş kardeşe evlenmenin savunulabilir hiçbir tarafı yokken ve Kur'an aslında bunun önünü kapatmışken ne diye kendimizi savunmaya çekiyoruz?
Sen niye açıyorsun? Tabii.
Niye işte başka kadınlarda da başka rahimlerde de filan ne zorumuz var? Hani delil?
Yok.
Niye bizi oraya sürüklüyoruz?
Niye? Çünkü ilk yaratılışı bir kişiyle, bir erkekle, bir kadından başlatırsan, bir topluluk haline düşünmezsen buna mahkumsun.
Başladınca böyle oluyor. Aynen öyle Yusuf Bey. Bu arada bu evlilikle alakalı kardeşlerin evlenmesinin izah edilemezliğinden öte kanaatimce çok daha büyük bir problem var burada.
Mahkum. Evet.
Çok daha korkunç bir şey var. Adem'in parçası ise Havva, Adem kendi parçasıyla evlenmiş olacak. Bu kim izah edecek peki?
Hadi izah edelim.
Yani Havva Adem'den olduysa bu ne demek bu yani şimdi bu niye buralara gittik?
Hiçbir karşılığı da yok. Hadi uğraş bakalım.
Niye buralarla uğraşıyoruz? Kardeşlerin evlenmesini nasıl izaha çalışıyoruz? Nedir? Bizi buna mecbur eden ne var? Hadi orayı geçtik. Nasıl oluyor da Adem kendi parçasıyla evleniyor?
Evet.
Adem, Havva Adem'den olduysa biz kadını doğurgan biliriz. Erkeği doğurgan yapmanın bir alemi mi var yani? Niye biri kendi parçasıyla evlenmiş oluyor? Bu anlaşılabilir bir şey değil.
Evet.
Ben böyle bir bakışla mesela bu ırkların nasıl meydana geldiğiyle ilgili de buradan yollar bulunacağına, o 8 çift ifadesinden yollar açılacağını düşünüyorum.
Evet. Çok yol açılıyor oradan hocam.
Yani bu kıtalara insanların nasıl gittiğiyle alakalı yolların açılacağını düşünüyorum.
Tabii.
Hani bunu tabii elbette
Dillerin oluşumuyla ilgili tabii genetik yapının zenginleşmesi, birçok yere kapı açabiliriz.
kapı açılabilir. Ben metnin buradan hareketle algılanırsa pek çok sorunun çözülebileceğini düşünüyorum. Kanaatim budur.
Çok güzel bir noktalı virgül burada koyuyoruz. Burası önemli bir kırılma noktası.
Hı hı.
İzleyicilerimizde bir hazım efendim için pay verilmiş olsun onlara da. Sadece bir iki kelimeyle bağlamak istiyorum ben de.
Buyurun.
Efendim, şimdi bilgisayarların malum yapılışı esnasında Bir altyapıdan bahsedilir. Bir sistemden, altyapı sistemden bahsedilir. Kur'an'daki meseleleri hep böyle bilimsel, teknolojik şeylere izahla açıklamak zorunda değiliz. Sadece bir açık akla yakınlaştırmak için örnekler vermeye çalışıyorum. Onun da bir problem oluşturduğunun farkındayım.
Evet.
Yani her şeyi bilim, teknoloji falan izah etmek bir zihinsel sıkıntı, hastalık.
Evet.
Neyse, şimdi bilgisayarların yapılışında ana sistem 1-0 sistemi diyorlar biliyorsunuz.
Evet.
1-0.
Evet.
1-0 sisteminden işte farklı yapılar oluşturuluyor. O bir doz mesela sistemi oluşturuyor, bir altyapı oluşturuyor. Bu genel yazılım oluşturuyor. Genel yazılımdan sonra farklı bilgisayar türleri ya da bilgisayar tabanlı farklı teknolojik ürünler ortaya çıkarabiliyorsunuz.
Evet.
Yani bunu cep telefonuna uyguluyorsun, bilmem tablete uyguluyorsun filan. Şimdi nefsi vahideyi adeta o bilgisayarın ana yazılım kodlama sistemi, yani ana model olarak düşünebiliriz. Ana model. Sonra o modelin değişik versiyonlarını üretmek söz konusu olabiliyor.
Hı hı.
Ondan sonra nefsi vahideden canların, diğer canların toplu halde ardından onlardan türetilmesini de sanki böyle zihnimizde canlandırabiliriz, bağlantılandırabiliriz gibi geliyor bana.
Yani doğrudur. Şimdi orada bir belki
Ana bir model sistem oluşturulması.
doğrudur. Belki tam orada bir ayet daha vardı. Onu okumadık.
Hı.
Şimdi bakın bunun ona çok büyük faydası oldu. İnsan suresinin 2. ayetinde bizim bu nefsi vahide ve ondan eşinin yaratılmışlığında eşinden kasıtla nefsi vahideyi hani daha sonra kendilerinden insanların pek çok erkek ve kadının yaratılacağı şeyler, orijinler olduğunu ifade edince İnsan suresinin 2.
Hı.
ayetinde Kur'an-ı Kerim böyle bir nutfe-i emşaç kavramı da kullanıyor.
Evet, evet, evet.
Evet, döllenmiş yumurta. Muhtemeldir ki burada bir erkek hücre ve bir dişi hücre yaratıldı.
Evet.
Bu hücreler birleşti ve onlardan pek çok insanlar yaratıldı. Yani orijinin daha sonra pek çok insanı meydana getirebilecek bir mekanizma şeklinde inşa edilmiş olmasını aklımıza getirelim. Yoksa nefs-i vahide ve zevç kelimelerini ya da zeker ve ünsa kelimelerini doğrudan bir insan gibi algılayıp işi daraltmayalım istiyorum.
Evet.
Yani katkınız bu anlamda iyi oldu.
Anladım. Açıklamaya vesile oldu.